Merhaba arkadaşlar, ben Balet Memet Sefa Öztürk. Bugün bugün sizlerle bir insanın hayat yolculuğunda, yaşam yolculuğunda karşısına çıkan zorluklar, kayıplar, yenilgiler, kırılmalar ve bazen kalbimizin en karanlık köşesine çöken sessizlikle nasıl başa çıkabileceğimizi konuşacağız. Ee, bunu bizzat deneyimlemiş biri olarak size bahsetmek istiyorum, anlatmak istiyorum. Hayat hepimiz için bir sahne aslında. Bazen bir alkış var, bazen de sahneden kovulmuş gibi hissediyoruz kendimizi. İnsan bu iniş çıkışları nasıl karşılamalı? Yani nasıl ayağa kalkmalı? Ve ayağa kalktıktan sonra nasıl güçlenmeli? Gelin beraber bir bakış atalım, bu yolculuğa birlikte çıkalım. Evet. Ben bunu yirmi altı yaşımda bizzat deneyimledim aslında. Oraya geleceğim. Ee, ama önce birinci bölüm olarak e, zorluk e, insanın aslında öğretmenidir algımızdan bahsetmeliyim. Hayatta karşımıza çıkan her şey, her zorluk aslında bize şunu fısıldar. Ben seni yok etmeye değil, olgunlaştırmaya geldim. Evet. Pek çok acı bize aslında bunu fısıldar ama biz sadece acı kısmını görürüz. İnsan acıdan kaçar malum. E, bu çok normaldir belki ama e, fakat Sufi öğretisine göre insanın karakterini en hızlı geliştiren şey konfor değil aslında acıdır. Evet. Mevlana Celaleddin Rumi der ki, dert insanı hakka götüren tek yol rehberidir. Yani dert insanın içindeki potansiyeli açığa çıkaran bir, bir kıvılcım, bir ateş gibidir aslında. Yanarsın ama, yanarsın ama sonunda altın olursun. Hiçbir sanatçı, hiçbir dansçı, hiçbir filozof zorlanmadan büyümedi. Herkes belli acı eşiklerinden geçmek zorunda kaldı. Zorluk hayatın bizimle konuşma şekli gibi geliyor bana aslında. Yani böyle bir mantık çerçevesine oturtabiliriz. İkinci olarak size ben acı ile kavga etmek yerine onu anlamak olgusundan, algısından bahsetmek istiyorum. Çoğu insan şöyle düşünür. Bu neden benim başıma geldi? Hak etmiyordum ki. <laughs> Evet, birçoğumuz pek çok zaman böyle düşündük değil mi? Ama Sufi bakış şöyle söylüyor. Sana gelen her şey seni bir üst seviyeye taşımak için gelir.
Yani, yanisi şu, biz acıyı, biz acıya karşı acıyı düşman zannediyoruz. Oysa acı yanlış yolda olduğumuzda bizi dürten bir dosttur aslında. Acı ruhun alarm sistemi gibidir diyebiliriz aslında. Yani bir dansçı olarak düşünüyorum. Hani kas yırtılır, tekrar kendini tamir eder ve daha güçlenir. Kas gelişiminin doğası bile aslında acıdan beslenir. Aynı şekilde ruh da, aynı şekilde ruh da zorlanarak büyür. Üçüncü bir olgudan size bahsetmek istiyorum. Direnç göstermeyi bırakmak. Yani kendini akışa bırakmak, zorlukla birlikte akmak anlamında bu. Hayatta yaşadığımız en büyük sıkıntı çoğu zaman onunla kavga etmekten geliyor. Sufi geleneği diyor ki, akışa karşı direnme. Su gibi ol. Bu aynı zamanda Bruce Lee'nin de hayat felsefesiydi. Hani su gibi olmak. Aklın yolu bir. Su önüne taş çıkınca kavga etmez. Akar, yanından, çevresinden dolaşır, geçer. Ama sonunda okyanusa ulaşır. Zorluklar karşısında insanın kendine soracağı soru şudur aslında. Ee, bu durum bana ne öğretmek istiyor? Eğer kişi bunu sorarsa kendine, acı bir size karşı bir eylemden sıyrılıp size karşı bir öğretmene dönüşüyor. Dördüncü bölüm, zorluk anında insanın verdiği üç tepki üstüne. E, çünkü bir zorluk yaşadığımızda genellikle üç yoldan birini seçeriz. Yani çoğunlukla. Birincisi kaçarız, ya kaçarız ya savaşırız ya da donup kalırız. Far görmüş tavşan gibi. Ama bilin ki dördüncü bir yol daha var. O da bilgeleşmek. Bilgeleşmek, evet kolay mı? Elbette değil ama şöyle açıklayabilirim bunu. Bu acının içinden geçenlerin yoludur aslında. Bu yol insanı dönüştürür. Evrilirsiniz yani ruhen evrilirsiniz. Başka bir boyuta geçersiniz. Beşincisi ise nefes ve farkındalık. İnsan zorlukla mücadele ederken nefesi en büyük silah aslında. Çünkü stres önce nefesi bozuyor. Nefes bozulunca beyne giden oksijen değişiyor. Nefes bozulunca düşünce bozuluyor yani. Düşünce bozulunca ruh daralıyor. Bu sebeple önce derin bir nefes al.
Şu an beni dinlerken bile alabilirsin bu derin nefesi. Zorluk geldiğinde ilk yapman gereken şey nefesini sakinleştirmek. Nefes eğer sakinleşirse zihnin daha berraklaşır çünkü. Berrak bir zihinse her savaşı kazanır arkadaşlar. Bunu unutmamak lazım. Berrak bir zihin her savaşı kazanır. Bunun için nefese hep dikkat edeceksiniz düşünürken özellikle. Altıncı bölümse karanlık evre, yani bir anda ben bittim duygusu. Hepimiz yaşarız bunu ya. Çoğu zaman yaşarız yani. Yalnızlık, çaresizlik, iç sıkışması, hayatın anlamsız hale gelmesi. Bu evreye Sufiler, Sufi geleneğinde gece yarısı hali derler. Bu ruh halinin özelliği şudur tam olarak. Kişi kendini tamamen tükenmiş, bitmiş hisseder ama aslında dönüşümün kapısındadır. Sadece içeriye adım atmasını kalır geriye. Gecenin en karanlık anı sabaha en yakın andır diye bir söz vardır hani. Bu, bu yüzden ruh daraldığında e, şunu bilin ki bu çöküş aslında bir yükselişin habercisi. Evet. Ne kadar kendinizi bitmiş hissetseniz de bu çöküş yeni bir başlangıcın aslında habercisi. Yedincisi ise manevi güç. Ee, insan zorluklarla mücadele ederken sadece zihnini değil, ruhsal merkezini de devreye sokar. Ee, istemsizce bu gerçekleşir zaten. Her inanç sisteminde bunun bir adı vardır. Dua, niyet, teslimiyet, tefekkür. Ee, Sufi geleneğinde buna kalbi açmak denir. Kalbi açmak demek ne demek peki? Ee, ben bu yükle tek başıma savaşmıyorum diyebilmektir. Ee, bir insan, insan bir anda güç hisseder yeniden kendinde. Çünkü yük tek başına değildir aslında. Aslında gizli de bir yerde çözümü de gizlidir, saklanmıştır. Sadece onu görmek lazım. Sekizinci bölümse direnç değil, dayanıklılık. Direnç ile dayanıklılık, dayanıklılık birbirinden farklıdır arkadaşlar. Direnç kendini kasar, etrafa karşı diken gibi olur. Dayanıklılık, dayanıklılık ise esner, daha uyumludur, uyum sağlar, kırılmaz. Bükülmelerde bile kırılmaz. Yani bambu gibi düşünün. Fırtına çıktığında dev ağaçlar devrilir ama bambu sağa sola, yana arka, öne arkaya esner ve hayatta kalır.
Zorluklara karşı insanın işte bir nevi bambu gibi olması gerekir diyebiliriz. Bu insanı daha dayanıklı hale, daha uyumlu hale getirir. Dokuzuncu bölüm olarak zorlukla mücadele disiplini geliyor. E, hayat disiplinsiz insanı kesinlikle affetmiyor arkadaşlar. Bir dansçı olarak bunu ben çok iyi biliyorum. Her gün aynı hareketleri çalışmak, yüzlerce kere, binlerce kere, aynı kasları güçlendirmek, aynı duruşları tekrar tekrar doğru yapmaya çalışmak. Bunu yapmadığında hemen düşüş başlar çünkü. Kas hafızanız tazelenmez, kas hafızanız unutur. Hayat da böyledir. Ruhun disiplini bedenin disiplini kadar önemlidir yani. Her gün her gün yaklaşık on dakika nefes, on dakika düşünce temizliği, on dakika şükür yapsan bir ay sonra bambaşka bir insan olursun. Elindekilerin daha farkına varabilirsin. Evet, kaybettiklerine üzülür, üzülürken elinde hala var olanlara sevinebilirsin. Ve avantaj olarak kullanabilirsin bu var olanları. onuncu bölümse arkadaşlar kırılma anları, ihanet, kayıp, hayal kırıklıkları gibi şeyler. Ee, zorluk dediğimiz şey her zaman büyük felaket değildir çünkü. Bazen insanı bir söz yaralar mesela, bazen bir sessizlik acıtır. Ee, bazen bir insanın yokluğu acıtır. Bazen hayallerimizin kırılması çok acıtır. Sufi geleneğinde derler ki, hayal kırıklığı insanın içindeki putların yıkılmasıdır. Biz insanların kendi kafamızda kurduğumuz hayalleri var elbette, hepimizin var. E, hepsini de gerçeğe dayandırmaya çalışırız. Ama bazen bu hayaller çökünce yerine daha sağlam, daha gerçekçi bir benlik inşa etme şansı buluruz kendimizde. Evet, belki bu şansı kendimize vermek lazım. Yas tutmak yerine, yas tutmak yerine yeni şeyler için benliğimizi diriltmek lazım. on birinci bölüm arkadaşlar zorlukları yönetmenin üç adımından bahsedeceğim size. Birincisi kabul etmek. Bu durum, e, bu, bu durum oldu, kaçamam, geri alamam. İkincisi anlamak. E, bu neyi öğretiyor, neyi benden almak istiyor ya da neyi benden aldı, neyi bana kazandırmak istiyor, tam tersinde düşünerek. Üçüncüsü dönüştürmek.
Zorluğu güç kaynağına çevirmek. Bu Nietzsche'nin felsefesine benziyor aynı zamanda. Zorluklara sarılmak. Ateş demiri nasıl çeliğe dönüştürüyorsa zorluk da insanı daha düzgün, daha iyi bir karaktere dönüştürür. on ikinci bölüm kendini suçlamayı bırakmak. Birçok insanın iç sesi çok acımasızdır. Kendine çok acımasız şeyler atfeder. Kendine çok acımasız şeyler yön-, yöneltir. Keşke böyle yapmasaydım. Benim yüzümden oldu. Ben bazen başarısızım düşünceleri. Bu düşünceler çoğumuzun aklından geçer pek çok zaman. Oysa Sufi geleneği diyor ki böyle zamanlarda insan kendine zalimlik etmesin. Yani kendini suçlamak yerine şunu söyle. Oldu bitti. Ama ben bu olayla birlikte büyüdüm, büyüyorum. Olayın bu yönünden bakmak daha avantajlı kılıyor bizi. on üçüncü bölüm düşünceyi yönetmek, yani zorlukların yani zorlukların merkezindeki gücü fark etmek belki. İnsan düşündüğü şeydir aslında. Zorluklar düşünceleri bozar ama düşüncelerini düzelten insan zorluğu da yönetir. Bir sufi sözü şöyle söylüyor: İnsanın kaderi zihninin rengidir. Ne kadar doğru bir söz. Zihnini temizlersen kaderin de berraklaşır. Özet bu yani. on dördüncü bölüm olarak e, küçük adımların mucizelerine bakmamız lazım. Zor dönemlerde insanlar büyük adımlar atmak ister. Ama en büyük dönüşümler küçük adımlarla gerçekleşir. Günde bir sayfa kitap, ne bileyim on dakika yürüyüş, bir basit karar bile seni daha ileriye taşımaya yeter aslında. Yani zorlukların üstesinden böyle gelinebilir. Neden yapmıyoruz? Neyse. on beşinci bölüm. Zorluk insanı gerçek benliğine döndürür. Sufi geleneğinde insanın bir öz benliği vardır. Bir de hayatın yükleriyle oluşan maskeleri vardır. Zorluklar maskeleri kırar, maskeleri düşürür. Yani seni kendine döndürür aslında.
Gerçek benliğinde, gerçek benliğine, e, gerçek benliğine dönüştürür seni. Maskelerini düşürür. on altıncı bölümse yeniden doğuş bölümü. E, zorlukla mücadele süreci sonunda insan şunu fark eder ki ben sandığımdan daha güçlüyüm. Bu farkındalık bir yeniden doğuştur aslında. Acıların içinden geçen herkes bir gün bir gün şu noktaya gelir. İyi ki bunları yaşamışım. Beni ben yaptı. Çok şey öğrendim. Hatta birçoğumuz bunu söylüyoruz ya. Bunları yaşıyoruz zaten. Sufi geleneğinde böyle altın doktrinler var. Ben çok beğeniyorum. Çok kafama çok yatıyor. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Çünkü hayat seni kırabilir ama seni bitirmez. Çünkü insanın içinde sonsuz bir güç var. Ruh gücü, niyet gücü, sabır gücü ve en önemlisi arkadaşlar kendini kendini yeniden inşa etme, kendini yeniden e, ruhen yaratma gücü. Buna sahibiz, bunun farkına varmalıyız. Çünkü unutma, her düşüş yeni bir doğuşa gebe aslında. Ve sen küllerinden defalarca doğabilecek kadar güçlü bir ruhsun. Evet arkadaşlar. Ben Balet Memet Sefa Öztürk. Bu yolculuğu sizinle paylaşmak istedim. Siz de benimle bunu paylaştığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sevgiyle, ışıkla kalın, umutla kalın, sanatla kalın. Amerika'dan herkese sevgiler. Hoşça kalın.